Galatasaray'a gelirsek dün akşam İbrahim Hacı Osmanoğlu diyecektim. Yani İbrahim Hatipoğlu'nun ve Cenk Ergün'le birlikte Manchester'a gittiği haberleri çıktı. Ve sonradan da hani net bir şekilde McTominay için hani Wan-Bissaka muhabbeti vardı, Barış Alper için mi acaba falan, net bir şekilde McTominay olduğu en azından Galatasaray'a yakın insanlardan diyelim söylendi. McTominay ile ilgili bugün de hatta şöyle bir şey oldu, işte kız arkadaşıyla eşiyle Bodrum'daymış. Yani bilmiyorum ne kadar olabilme potansiyeli olan bir transfer, aranan profil mi, verilebilecek paralar, çünkü yani olursa büyük ihtimal kulüp tarihinin en fazla bonservis ödenen futbolcusu olacak. Ya net bir soru işareti de var bu arada bu transferde, yani Manchester'a gitme olayı falan. Oralar şu an tamamen kaos içinde. Sosyal medyada da hatta o belirsizlik, yangınlar, bir şeyler var. Ama biz olabilme potansiyeli üstüne McTominay'i konuşabiliriz.
Abi Galatasaray'ın net bir şekilde orta saha aradığını biliyoruz. Bu profille ilgili ama bence hem bir yanlış diyeyim hem de bir tuhaflık var yani haberlerde de gözlemlerde de. Okan Buruk'un hiçbir zaman öyle ben net bir pasör istediğini düşünmüyordum mesela ama Scott McTominay ile beraber Pierre-Emile Højbjerg isminin de gündeme gelmesi bu tarz eleştirileri artırdı. Ben çok fazla görmeye başladım. Çok fazla okumaya başladım.
Hı hı.
Herkes işte aslında bizim bir ayağa daha iyi bir isme ihtiyacımız var gibi yorumlar yapmaya başladı. Ben çok öyle düşünmüyorum. Yani hocanın da Okan Hoca'nın birçok basın toplantısında izledim. Şampiyonluktan sonra verdiği özel röportajları da izledim. Saha içine dair fikirlerine de hakim olduğumu söyleyebilirim. Bütün bunlar doğrultusunda sanki Okan Buruk'un daha öncelikli isteği şu orta saha ikilisinde. Lucas Torreira'ya sahip olması çok büyük bir avantaj ve bu avantajı 2 sezondur çok iyi kullanıyor. Sadece bir noktada kullanamıyor. Yani tam yapamıyor onu. Zaman zaman gösterdi bize. Şampiyonlar Ligi'nde ve ligdeki büyük maçlarda özellikle Torreira'yı daha öne atıp hem preste hem oyun kurulumunda onun enerjisinden maksimum seviyede fayda sağlamak istiyor Okan Buruk. Bunu yapabilmesinin tek yolu orta sahada Torreira'nın yanında elini rahatlatmak. Yani hem top kapmasıyla, fiziğiyle diri durabilecek, güçlü durabilecek bir oyuncuyu kadroya katmak hem de onun da yan özelliklerinden faydalanmak. Tabii ki McTominay'i ya da ismi geçen işte Højbjerg gibi diğer oyuncuları bu kadarla kısıtlayamayız, bu kadarla anlatamayız. Çok özel iki oyuncu. Hatta bence McTominay çok çok daha özel bir oyuncu.
Ama en azından bu kısımda, yani kağıt üstünde ne istiyor Okan Buruk dediğimizde bence tam ismi McTominay, hatta çok daha fazlasını da vaat ediyor. Yine yakın dönemden örnek verelim. Euro'da da gördük İskoçya milli takımının en önemli silahlarından bir tanesi. Yani böyle bir oyuncu olmak da çok kolay değil. Özellikle merkez orta sahayken İskoçya gibi ne kadar İngiltere'ye göre falan biraz daha cılız kadro olsa da çok önemli isimlerin bulunduğu bir kadro. Andrew Robertson'ın falan bayrak taşıyabileceği bir kadroda net bir figür olması aslında her şeyi özetliyor. Manchester United kötü giderken de herhalde en fazla ayakta kalanlardan, en fazla adından söz ettirenlerden bir tanesiydi. Geçen sezon tartışmalar yaşandı, pek tercih edilmediği de oldu ama mesela Galatasaray maçında hazır konumuz Galatasaray'ken çok çok iyi katkı vermişti gene. O yüzden yani umarım başarır Galatasaray bu transferi yapmayı ama mali detayları falan ilginç ve aslında tartışılan bir transfer olacağını gösteriyor.
Dediğine ek olarak Okan Buruk'un istediği profilde o şampiyonluktan sonra çıktığı yayınların birinde şey hatırlıyorum ben net. Ceza sahasına koşu atabilecek, koşu atacak bir orta saha profili gibi. Yani bu dediklerine senin dediklerine de birleştirince Tom McTominay gerçekten tam o profil gibi geliyor. Yani Højbjerg'e göre, Højbjerg telaffuzu tam gerçi ama daha farklı bir profil ve Okan Buruk'un demeçlerine, istediğini, oyun tarzına dediğini anlattığın şeylere göre o isim bana da McTominay gibi geliyor. Mali detaylar evet yani çok kolay olmayacağı net zaten. Kulüp tarihinde büyük ihtimal şeyi olur yani rekoru ama olursa o 2 senelik neredeyse belki orta saha bekleyişinin isim olarak da en azından daha izlemeden de taraftarlar için en azından tatmin edecek bir isim gibi geliyor.
Yani şu da tuhaf abi. McTominay Türkiye'ye gelirse, yani diyelim Galatasaray'a geldi. Şu an Galatasaray konuşuyoruz. Hem McTominay'in hem Fred'in Türkiye'de oynayacak <laughs> olması da çok ilginç olacak.
Evet. <laughs> Evet. Geçelim Doué transferi. Bu yani çok uzayan bir transfer. Biraz En-Nesyri'nin şeyine benzetiyorum. Yani çok bekleyince bir de benim bir taraftar olarak yani çok hevesim kaçıyor. Olmuyor yani. Burada da uzun süre önce biten bir transfer gibi konuşuluyordu gene. En sonki durumda menajerinin işte maaşıyla kendi alacaklarını arttırmasıyla Galatasaray bırakmıyor ama işte rafa kaldırıyor diyebiliriz. Biraz daha bekliyor. Diğer alternatiflere mi yöneliyor artık? Belki Manchester olayında Wan-Bissaka da vardı, bilmiyoruz onu. Yani şu an belirsizliğini koruyan bir konu. Profil olarak da ben başlayayım. Yani Sacha Boey sonrası Sacha Boey'a göre daha potansiyel vadeden biraz daha bize geldi yani Galatasaray'a geldiğindekinin daha üstünde daha olmuş hali. Bu profile gitmeye ben olumlu bakıyorum aslında Galatasaray için. Sadece maliyet olarak yani Sacha Boey'la kıyaslamak yani zaten doğru olmaz. Ama Sacha Boey'un geleceği maliyetle Doué'nin geleceği maliyet çok farklı. Bir de dediğim gibi ben bekletilme olaylarında biraz Sinirleniyorum demeyeyim de soğuyorum bu işten ya.
Yani çok haklısın. Doue çok eskiden beri konuşulan bir isim Galatasaray için.
Evet.
Profil olarak da söylediklerine katılıyorum. Şöyle bir yerden yaklaşayım ben de. Galatasaray'ın en büyük eksikliklerinden birisi sağ bek şüphesiz. Zaten herhalde 3 tane, bir tanesi sağ beke net bir isim, bir tanesi orta sahaya net bir isim, bir tanesi de gene 10 numaraya net bir isim gibi bir beklenti vardır. Çünkü diğer yerlerde, diğer pozisyonlarda bir şişkinlik de var Galatasaray'da açıkçası. Ama sağ bekte Sacha Boey çok çok iyi performans gösteren bir isimdi. Çok çok iyi bir sezon geçirdi. Zaten büyük de transfer yaptı. Onun gitmesinden sonra işte Kaan Ayhan'a devredildi biraz orası. Çok nadir Barış Alper falan oynadı. Kaan Ayhan'la yani Kaan Ayhan'ın sağ bek performansıyla Galatasaray tam o az önce bahsettiğimiz Okan Buruk'un istediği oyunu oynayamayabiliyor. Bu konuda ciddi sıkıntılar çekiyor. Hatta saha içine yerleşimlerinde de geçen sezon sık sık sorun yaşadığını gördük Galatasaray'ın. Yani bu demek değil ki çok daha düşük bir oyun oynuyor ya da çok daha kötü bir oyun oynuyor bu kadro sahaya çıktığında. Ama e, zorlanıyor birazcık. Çünkü orada Boey gibi bir isimle, daha doğrusu adını tam koyalım, orayı otoban gibi kullanacak, sürekli gidip gelecek, enerjisi yüksek bir isimle oynamak ayrı. Kaan Ayhan gibi belli özellikleri çok iyi ama oyunun belli kısımlarında size hiçbir şey vaat etmeyen bir futbolcuyla oynamak ayrı. Bu transfer ihtimali de o yüzden e, herhalde Okan Buruk'un en çok sevineceği ihtimallerden bir tanesidir. Yani en çok istediği transferlerden bir tanesidir diye düşünüyorum. Eğer gelirse de bu aya kadar katkı yapmasını beklemek biraz hayalcilik olur bence. Yani daha önde olabilir şu an oyunu, Galatasaray'a geldiği anki form durumu daha yüksek olabilir Boey'den. Ama şöyle bir şey var abi. Sacha Boey gerçekten ekstra iş yaptı Galatasaray'da. Yani her açıdan çok geliştirdi kendisini. Çok çok saçma durumlardan döndü. Hatta belki onun hikayesini anlatırken o kısımlar motive edici gibi de anlatılabilir. Bu oyuncu tam olarak böyle bir şey yaşayacak mı bunu bilmiyoruz. Ama şu bir kesin, standardı belli olacak. Çok heyecanlandıracak. İşte e, genç olması itibariyle de sonraki satışından Galatasaray'a birçok şey yine Sacha Boey gibi kazandırabilecek bir oyuncuyu elde etmiş olur Galatasaray. Yani çok net bir transfer olarak duruyor. Çok, yani çok demeyeyim, kimsenin sorgulamayacağı bir transfer olarak duruyor.
Ama bakalım gerçekleşecek mi? Bu kadar uzun sürüp senin o sıkıntı dediğin şekilde gerçekleşmemesi, bir türlü gerçekleşmemesi de Galatasaray'da başka sorunları da beraberinde getirebilir abi. Çünkü Erden Timur'un ayrılmasıyla birlikte zaten diken üstünde bir taraftar var. O yüzden o açıdan da önemli görüyorum. Yani bu isimden atıyorum sakatlansa bile 6 ay <laughs> oynamayacak olsa bile Galatasaray'ın vazgeçmemesi lazım.
Ya bugünden başladı. Bugün yarın Dursun Özbek istifa hashtagleri göreceğiz gibi geliyor bana. <laughs> Abi son olarak,
Evet, evet, zaten yangın saray abi zaten.
evet. <laughs> Batshuayi var. Batshuayi yani üstünden de çok zaman geçti. Çok da konuşuldu. Çok kısa geçelim diye düşünüyorum.
Tamam.
Ben hiç aklımda yokken olabilecek en iyi santrafor rotasyon da demeyeceğim. E, ikili de oynayabilecek, rotasyona da girebilecek, yedekte bırakabileceğin çok doğru bir isim gibi geliyor bana Galatasaray için. Özellikle bu son birkaç yılındaki yedek santraforlardan alamadığı performanstan sonra Süper Lig'de oynamış, neyi verebileceğini en azından maksimumu ne olabilir, minimumu nerede olabilir bildiğim ve seni yani elini rahatlatan, çok daha rahat Icardi'nin yokluğunda, çünkü Icardi'nin bambaşka özel durumları da var şimdi ama olmadığı dönemler oluyordu. Çok geç geliyordu, kampa geldi bu sene. Hani o durumlarda çok da net güvenebileceğim bir isimdi. Özellikle geçen sezon yaptığı gol, asist katkısı falan mükemmel. Yani daha net bir Galatasaray limana yanaştırdı bu sefer yedek santrafor olayını. Ben hani mali detaylar dışında orayı da çok fazla bulmuyorum aslında ama çok bizi de aslında ilgilendiren bir şey değil. Olumlu bir transfer olarak görüyorum.
Bence de yani tek olumsuz tarafı, evet, çok fazla para veriyor Galatasaray Batshuayi'ye. Hani evet, Batshuayi bu paralar eder ve gerçekten başka bir takımda olsa ya da bonservis elinde olmasa kolay kolay alamayabilirsiniz. Ama yine de rolünü düşünecek olursak, yani en azından tahmin ettiğimiz rolünü düşünecek olursak çok fazla maaş ödeyecek. İmza parasıyla birleştirince kasaya ciddi şekilde yük bindirecek Galatasaray'da ama isim tam isim hakikaten, yani hep yaşanan sorunu Icardi'nin arkasındaki ismi, aradığı ismi Galatasaray bulmuş gibi duruyor. Batshuayi ile ilgili benim bir tereddüdüm var. Beşiktaş taraftarları çok iyi bilir bu durumu. E, istikrarsız bir topçu Batshuayi. Ama bu istikrar böyle bugün iyi yarın kötü gibi değil de daha böyle sezon sezon Avrupa'dayken de bunu çok sık yaşatıyordu sevenlerine, izleyenlerine. Burada da Beşiktaş taraftarını çileden çıkarttığı zamanlar oldu. Öyle bir döneme girdiğinde Yani hakikaten izlemek de külfet oluyor. Bütün olumlu özelliklerini de siliyor bir anda insanların beyninden. Umarım öyle bir dönem geçirmez ve Icardi'ye çok iyi bir eşlikçi olur ki senin de birazcık bahsettiğin gibi Icardi'nin bana hayatın her alanında iyi bir eşlikçiye ihtiyacı var.
Şu an çok fazla. <laughs> Abi yavaş yavaş kapatabiliriz o zaman. Daha netleşince bir şeyler tekrar zaten konuşacağız deyip herkese görüşürüz diyelim.
Kapatalım. Peki, teşekkürler izlediğiniz için.